Selam dostlar. Bugün yine bir dere yatağındayız arkadaşlar. Bu dere yatağında çok güzel kapalı bir yer var. Bir de bu kayalar arasında başka bir şeyler var mı arkadaşlar? Onlara bakalım. Gördüğünüz gibi çok tehlikeli bir yer. Çok kayalıklı bir yer arkadaşlar. Buranın içini geziyoruz bakalım. Karşıda dikkatimizi çeken bir yer var. Orayı göstereyim ve bu dere yatağındaki yerleri birlikte gezelim. Hemen önümde çok değişik bir kaya türü var. Başı da bir yılan define işareti gibi arkadaşlar. Bakın. Dereden yukarıya doğru uzanmış. Kuyruk kısmı aşağıda kalmış. O kadar güzel bir yer arkadaşlar. Bakın hemen bir daha göstermeye çalışayım. Sanki şöyle bir gözleri, kafası tam derenin içinden yukarı doğru çıkmış gibi ve baktığı yönde şu taraf. Tabii arkadaşlar bu ilerlemek biraz zor. Bu kayalar yol vermiyor. Ne yazık ki buraya kadar gelebildik. Bundan ötesi gitmek biraz zor arkadaşlar. Biz de bu yılan define işaretimizden aşağı doğru bakalım. Başka buralarda buna benzer bir şeyler var mı? Onları birlikte gezelim. Ve hemen bu kayanın arka tarafında da bir giriş gibi bir kaya var. Bakın artık ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar ama bu kaya bir giriş gibi. Hemen alt tarafı da boş. Altında da çok değişik taş türleri var. Artık bunlar değişik küp parçaları mı?
Bilemiyorum ama arkadaşlar burada bir şey çıkarılmış gibi, bir küp parçası gibi bunlar. Normal taş da olabilir. Arkadaşlar tabii küp parçaları dediğimiz normalde eskide sadece altında kullanmıyorlardı. Altını saklamak için kullanmıyorlardı. Küpü evin her ihtiyacında kullanıyorlardı arkadaşlar. Onun için bu gibi eski tarihi yerlerde bu küp parçaları her yerde olur. Pek kapalı yerimiz. Biraz yaklaşabilirsek alt tarafını, alt girişini göstermeye çalışayım. Evet. Çok güzel, değişik bir yer. Yolumuza devam ediyoruz bakalım. Önümüzde bakalım daha neler çıkacak. Bu gibi yerlerde her an her şey olabilir. Çok değişik kaya türleri var burada. Evet, şurada yürüyelim bakalım. Arkadaşlar, hava da biraz soğuk. Tabii bu gibi yerleri gezmek güzel ama biraz da hava soğuk olduğu için üşümeye başladık ve buradan ayrılıyoruz ve etrafımızda da bir şeyler varsa birlikte bakarız. Ama çok güzel, gizemli bir yer gibi arkadaşlar. Sanki tılsımlı bir bölge gibi. Çok sessiz. Bu dere arkadaşlar yıllar önce faaliyetteymiş ama şu anda değil. Bakın hemen şu taşlar üstündeki işaretleri görüyorsunuz. Evet, yolumuza devam edelim bakalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bir katıl butonumuz var. Bu katıl butonumuz yeni açıldı arkadaşlar. 3-4 hafta önce açtık. Katıl butonumuza katkıda bulunursanız seviniriz arkadaşlar. Artık bu katıl butonun ne olduğunu biz de bilemiyoruz. Açtık. Güzel videolarımızı orada da yayınlayacağız. Bu kanalımıza da yayınlayacağız. Yani iki tarafta da güzel videolarımız olacak. Bu katıl butonu arkadaşlar bir destek amaçlı kanalımıza.
Katılan da katılmayan da herkese teşekkür ediyorum. Yani katılacaksınız diye bir şey de yok. Katılmadan da devam edebilirsiniz. Ama destek olursanız bizim kanalımız biraz daha büyür. Biraz daha ilerleriz sayenizde. Bakın arkadaşlar, şu karşıki da kayalarda bir daha değişti. Şu kaya hangi tür bir kaya bilemiyorum ama çok değişik. Bu kaya türünü ilk kez görüyorum arkadaşlar. Bakın. Yakından göstermeye çalışayım. Sanki içinde metal varmış gibi. Çok güzel bir bölge. Artık bunun tabanında metal mı var? Veyahut da bir kömür yeri gibi mi? Bilemiyorum ama şurada çok tehlikeli kayalar var. Hemen bunun altına çıkalım. Ama parlak bir kaya türü. Bu kaya türü hakkında bilgisi olan arkadaşlar videomun altına yazsınlar. Şurada da değişik bir taş. Evet. Yolumuza devam edelim bakalım. Şuradan atlayabilirsek yolumuzu buluruz. Bakın arkadaşlar, yerlerde daha kar var. Her taraf buz gibi. Hemen önümüzde bir tane betondan yapılmış, sanırım koyun, keçi hayvanlar için su toplama yeri olabilir. Tabii o da buz tutmuş gördüğünüz gibi. Çok güzel arkadaşlar. Doğayla iç içe gezmek insanı mutlu ediyor arkadaşlar. Şurada bir kayanın üstünde bir insan suratı gibi bir şey vardı arkadaşlar. Onu göstermeye çalışayım. Artık ben benzetiyorum bilmiyorum ama şöyle bir insan kafası gibi dikkatimi çekti. Onu da sizlerle paylaşayım.
Arkadaşlar, kış olduğu halde çıkıp böyle yerleri geziyorum. Sizler için paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, siz de çıkın. Bilgisayarların başından ayrılın. Ayrılabilirseniz tabii, bu kötü günlerde çıkmak biraz zor. Fırsat bulmak biraz zor. Ama çıkıp da böyle gezdiniz mi, dağ taşı insan açılıyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Bence fırsatını bulan gezsin. Tabi gezmeyen arkadaşlar da var. Normalde herkes köyde, kentte yaşamıyor arkadaşlar. Şehirlerde yaşayan arkadaşlarımız var. Binaların arasında, bu beton yığınların arasında yaşayan insanlar var. O arkadaşlarımıza işte böyle güzel yerleri göstermek istiyorum, gezmek istiyorum. Birlikte geziyoruz arkadaşlar işte. Evet. Şuralarda göstereyim. Arkadaşlar, bu videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu gibi videolar istiyorsanız taş videolara destek olun. Videolarımız gelmeye devam etsin. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.